Kerem sürpriz dedim, beni eve mi getirdin?
Çok soru soruyorsun Ayşe. Bilip bilmeden hemen yargılıyorsun.
Yargılamıyorum, neyi yargılayayım? Sürpriz dedin, sürpriz. Evde mi sürpriz?
Sen seversin sürprizleri. En son bu eve gelmen de sürprizdi, hatırlatırım.
Evet, işte o öyleydi. Neyse, boş ver şimdi o günleri. Biz bugünümüzü bir kurtaralım da.
Bekle göreceksin. Bekle. Ne oldu? İyi misin?
Daha iyiyim.
Ha, bir an elini karnına götürdün. Ben de sandım ama ben öyle sandım herhalde.
Kerem'in tek umursadığı benim hamileliğim. Onun umurunda bile değilim artık.
Ayşe.
Niye böyle oldu ya? Niye böyle oldu? Ne ara böyle oldu? Sen ne ara bu kadar unuttun beni?
Ayşe.
Dinliyorum, duydum he Kerem. Öyle bir baktım işte sana. Gözüm dalmış. Hani nerede sürpriz? Hadi sürprize götür beni.
Tamam sabret. Bulamadım anahtarı. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ayşe Hanım, hayırlı olsun. İnşallah geldiğin zaman ben size hep yardımcı olacağım.
Sağ ol Demet, sağ ol, sağ ol.
Görüyorsun değil mi? Demet bile evleneceğimizi, çocuğumuzun bu evde büyüyeceğini düşünüyor doğal olarak.
Kerem ne biliyorum, belki çocuğuma yalnız başıma bakacağım.
Bakarsın. Rıza abine de öyle anlatırsın.
Ne, Rıza abim içeride mi? Anlatırım.
Ha, gelin çocuklar gelin, hoş geldiniz, gelin.
Nerede kaldınız kızım? Açlıktan travma yaşadım burada.
Ayakta kaldınız ya çocuklar, geçin şöyle.
Ay dünya güzeli, güzeller güzeli. Ay kız sen vallahi ayakta kal, bana bak buraya gel buraya kız. Maazallah doğurur, boğurursun bir şey olur. Gel gel.
Ayşe'cim sen böyle gel istersen. Gel böyle. Gel canım.
Ay yok. Sen böyle gel.
Oturun çocuklar, oturun, oturun. Şimdi bizim Rıza ile size söyleyeceğimiz bir iki bir şey var. Değil mi Rıza?
Evet, var. Önce sen başla da Muhsin amca, ben araya sonra şey yapayım.
Buyur baba, dinliyoruz.
Şimdi yakın zaman öncesine kadar bu iki aile bayağı sorunlar yaşadı. Bazı tatsızlıklar oldu.
Nasıl Muhsin? Böyle nasıl birbirimizi boğazlıyorduk? Kız böyle boğazımıza böyle sarılıyorduk ya da. Ay biliyordunuz değil mi?
Dur be yahu dur. Allah'ım ya Rabbim. Ama şimdi gördüğünüz gibi bütün bu sıkıntılar gitti. Neden? Çünkü doğacak torunumuz için her şeyi unuttuk, dargınlıklar bitti. Huzur içinde, barış içinde artık beraberiz.
Evet. Ben de yeğenim mutlu, huzurlu bir aile ortamında büyüsün istiyorum.
Çok güzel. Biz de aynı şeyi düşündük. Yolda gelirken hep bunu konuştuk. Değil mi Ayşe?
Yani Ben olanları unutmaya hazırım. Biraz zor olacak ama.
Ya ne zor olacak ya. <laughs> Biz ne badireler atlattık değil mi Kerem?
Sensiz günler çok zordu be Kerem. Allah bir daha yaşatmasın o günleri bize.
Allah'ım bizi ayırmasın amin Kerem.
Aslan eniştem benim ya.
Kerem.
Allah seni başımızdan eksik etmesin be. Öyle seviyorum seni vallahi eniştem.
Allah ben de. Yeter artık bir susun ya. Başka şeye bu kadar dua etmezsiniz.
Ya ben de anneme katılıyorum. Bir susar mısınız?
Aslan
Sus lan!
Sağ olun, sağ olun. Hepiniz sağ olun. Desteğiniz bizim için çok önemli. Değil mi Ayşe?
Hı, önemli. Gördüğün gibi kimse baskı yapmıyor bize. Yani o yüzden sen daha bir değil mi Ayşe, değil mi Ayşe deyip durma.
Evet çocuklar işte gördüğünüz gibi biz sizi her zaman destekleyeceğiz. Kararınız ne olursa olsun değil mi Rıza?
Yani bu evlenmeden bebek olayı bana ters.
Rıza ne konuştuk ya?
Ya bir dur.
Helal olsun kız sana. Vallahi tekrardan kaptı Kerem'i. Geri aldık. Kerem'i.
Yelda Hanımcığım bir müsaade ederseniz.
Ayol müsaade senin. Al senin o müsaade.
İşte bu evlenmeden bebek olayı bana ters. Ama yani ben karışınca da bir şey olmuyor işte. Bir işe yaramıyor. Zorla güzellik de olmuyor. O yüzden evlenirsiniz, evlenmezsiniz sizin bileceğiniz iş. Yani bize bir tek saygı duymak düşüyor.
Hah, işte gördüğünüz gibi biz her zaman sizi destekleyeceğiz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Ay ne çok konuştunuz vallahi billahi. Bak şimdi ben tahtaları kemireceğim. Ay şişeyi de kemireceğim. Kemireyim baba.
Çok şükür ya. Yelda teyzeme katılıyorum ya. Acıktık.
Terbiyesizleşme, ben teyze falan değilim. Ben genç bir babaanneyim.
Özür dilerim, siz nasıl isterseniz tabii. Yelda babaanneme katılıyorum yani, acıktık ya.
Hadi, hadi o zaman herkes sofraya. Hadi Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi ya, hadi vallahi acıktık.
Hadi buyurun, buyurun, buyurun.
Buse gel.
Ay, ay hayır yani. Sanki yani kızıyla ben evleneceğim. Bu niye sabahtan beri arıyor anlamıyorum ya. Hadi, hadi.
Kerem gördüğün gibi evlilik baskısı yok. Sen de kendini herhangi bir şey zorunlu hissetme.
Aman ne kadar meraklıymışsın hemen yalnız kalmaya. Aman, aman. Sen onu dinleme. Sen duyma anneni. Duyma, duyma.
Erken koymuşlar yemeği, buz olmuş ya.
Açmıyor. Açmıyor işte, açmıyor.
Kızım açmaz, açmaz. Ya şu aramaya devam ettiği müddetçe o açmayacak ve senin canın da sıkılmaya devam edecek. Bak her türlü numaradan aradın, açmıyor işte.
Anneciğim Yelda teyze bu, Yelda teyze. Çok sever beni Yelda teyze. O görmemiştir, bir şeydir. Yani ben onun gelini olacağım diye o benden daha çok sevindi ya, anlamıyor musun?
Kızım, çocuk oyunu bozar.
Bir kadın çıkıp da ben hamileyim diyorsa o masada kartlar yeniden dağıtılır.
Anneciğim sen bunun oyun olduğunu falan mı düşünüyorsun? Oyun mu oynuyoruz biz burada? Ya baba birazcık daha az sesli duş alabilir misin? Mümkün mü bu?
Ya sen şimdi adama niye çatıyorsun ki? Bütün hırsını adamdan mı çıkartacaksın? Adamın duş zevki böyle.
Tamam anne tamam, ne yaparsanız yapın tamam.
Kızım biz elimizden geleni zaten yaptık. Yapmaya devam edeceğiz ve yapıyoruz da. Yani sen bu hamilelik meselesini ne yapacaksın onu düşün.
Anneciğim ben ne diyorum? Ben daha son öldürücü hamleyi yapmadım diyorum.
Ne sen Amerikalıları mı diyorsun? Ne diyorsun?
Evet Amerikalıları diyorum.
Yenge ya. Sizin çocuk ne zaman geliyor vallahi? Hadi bir yeğen sevelim artık.
Ha. Ay bilmiyorum geliyor mu gelmiyor mu bu. Yeri rahat herhalde, çıkası yok bunun da.
<laughs> Yakında Erkut bekliyoruz işte.
Ama iyisiniz değil mi? Bir şey yok inşallah.
Ha iyiyiz iyiyiz. Boşanıyoruz.
Ay Samet iyi akıl ettin. Patlatsa patlatsa bunlar patlatır vallahi. Ay Samet sen de şimdi böyle ailevi bir meseleyi böyle insanların içinde bak konu ta nerelere gider şimdi böyle. İşte biz de kısmetse bu arada boşanmayı düşünüyoruz.
<laughs> Yenge ya vallahi.
Ay Allah sizin iyiliğinizi versin.
Niye gülüyorsunuz ya? Ciddi bir şey söylüyorum ben burada.
Çok komikler değil mi?
Hayır bir de diyor ki düşünüyoruz falan diyor ya. Ya Samet abi var ya siz benim yani favori çiftimsiniz ha. Siz çok örnek alıyorum ben. Bak düşünsene kaç senedir evliler yani. Hani aşk var devam ediyor yani. Hem espriler falan şakalar da devam. Vallahi on numarasınız ha.
Sağ ol sağ ol.
Yeter. Yeter vallahi benim burama geldi ya. Kimse ciddiye almıyor bizi.
Hülya'cığım kötü bir şey söylemedi ki.
Bak hala burama kadar geldi falan yapıyor.
Aa.
Ne oldu şimdi buna ya?
Baba ben bir bakayım ona.
Muhsin amca ben kötü bir şey mi söyledim ya?
Ya yok ya yengem hamilelikten böyle şimdi bir gülecek bir ağlayacak falan hormonlar karıştı yani.
Ana baklava.
Heh, Demet. Ayşe hala lavaboda mı?
Sanırım evet Kerem Bey.
Ha. Üf. Herkese afiyet olsun. Biz tatlımızı odamızda yiyeceğiz.
Sebep? Niye ki?
Rıza, ne konuşmuştuk?
Ay gerçekten niye? Ben de çok merak ettim şimdi.
Ayşe'ye ben sürpriz yapacağım diyeyim. Evet. Neyse hadi herkese afiyet olsun. Ben de yiyemeyeceğim kadar almışım.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?